Tabii turizm de e, gelişen bir sektör. Gelişen sektör de gelişmelerden e, bilmesi lazım, farkında olması lazım, duyması lazım. Bodrum e, modern bir ilçemiz. Türkiye'nin en önemli ilçelerinden birisi. E, Bodrum'a yakışır şekilde bu Hotel Show iki bin yirmi dört inşallah belli süre devam edecektir. Emeği geçen e, BODER'e, öbür derneklerimize, otel sahiplerimize, belediyemize, belediye şirketlerine ve siz katılımcılara teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Hotel Show ismiyle bu noktada satıcı ile tedarikçiyi, tüketici ile alıcıyı buluşturan bu etkinlik, bugünün iktisadi hayatı içinde şehirlerin ve ülkelerin ekonomisinde tartış, tartışılmaz bir yere ve öneme sahiptir. Başta bu etkinlikte ilçemizde gerçekleştirilmesine ön ayak olan e, bu fuarların ilçemizde de kazandıran kurum ve kurulmuş, kur, kurulmuş kuruluşlarımıza, organizasyonun gerçekleştirilmesine görev üstlenen ve katkı veren herkese ve ayrıca bu e, etkinliğe katılım gösteren tüm firmalarımıza teşekkür ediyorum.
Basın mensuplarımız hazır olduğunda kurdelemizi keseceğiz. Ya Allah, bismillah. O zaman hayırlı olsun diyoruz. Alkışlarınız eşliğinde fuarımız başlıyor. Ve tabii ki saygıdeğer kaymakamımız, başkanlarımız ve saygıdeğer kaymakamımız.